Devleti ebed müddet, milleti ebed müddet ülküsünde hayat bulan irade, anıtlarla, yapıtlarla, kültür ve ilim ocaklarıyla kalıcı hale gelir. Okullardan akademilere, enstitülerden yurtlara, fikri besleyen eğitim yuvaları, gençliği geleceğe hazırlayan müesseseler olarak yükselir. Zor zamanlarda el uzatan sosyal projelerle, dayanışmayı yaşatan vakıflarla milletin yanında durulur. Söz yazıyla kökleşir, fikir yayınla yayılır. Gazetelerden ekranlara uzanan bu ses, davanın hafızasını diri tutar. Yükselen her eser, devlet ciddiyetinin, millet sevdasının somut yansımasıdır. Çünkü bu yolda atılan her adım yalnızca bir hareket değil, fikrin, inancın, ülkünün, mefkûrenin ve kader bilincinin tezahürüdür. Eserlerle Devlet Bahçeli, kutlu bir istikametin asla silinmeyecek hafızasıdır.